Hoppa.
Erkeklerin tamamını kovmuşsun.
Ne var bunda? Yarışmayı kaybettiler, kovdum.
Yani şimdi bu durumda ekibin kadınlardan mı oluşacak? Doğru mu anladım?
Aynı soruyu acaba kaç farklı şekilde sorabilirsin? Hadi bir tane daha dene.
Hayır, sadece anlamaya çalışıyorum.
Neyi anlamaya çalışıyorsun? Ben sana söyleyeyim. Sen benim etrafımda kendinden başka bir kadın görmek istemiyorsun. Hı? İtiraf et.
Ateş, sence şaşırmam normal değil mi?
Bence senin bu şaşırmanın altında çok ufak bir cinsiyetçilik var.
Ya doğrudur. Belki biraz cinsiyetçi yaklaşıyor olabilirim açıkçası. Ekibinin tamamını kadınlardan kuracak olmam beni sevindirdi. Çünkü elimde olsa hastaneyi kadınlarla doldururdum.
Yapamazsın. Ben varım. Benden vazgeçemezsin sen.
O kadar emin olma.
Bu kadar eminim.
İpek hocam, ben de sizi bekliyordum.
Ateş Hoca kararını vermiş. Benim yapabileceğim bir şey yok. Kusura bakma.
Yok hocam, yanlış anladınız. Ben sadece şunu göstermek istiyordum. Bir bakabilir misiniz? Çünkü hocanın yanıldığını düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi?
Ateş Hoca'nın yanıldığını sanmıyorum.
Hocam ben haklı olduğuma eminim.
Senin kovulduğunu sanıyordum.
Aslında erkekleri kovdu.
Ben öyle duymadım. Takımınızdaki hemen herkes kovulmuş.
Hocam lütfen şuna bir bakın. Ben skleroderma olduğunu düşünüyorum. Senkopu ve boğulmayı açıklıyor. Ama hoca kadınlar takımının büyüsünü o kadar kaptırdı ki kendini, başka hiçbir teori duymak istemiyor.
Haklı olabilirsin.
Eğer öyleyse nasıl kanıtlayabilirim?
Sadece haklı olabilirsin dedim.
Hocam bana daha fazlası lazım.
Antisentromer antikorları için kan testi yapman lazım.
Testleri siz yapabilir misiniz?
Efendim? Şaka mı yapıyorsun?
Yok hocam, asla saygısızlık etmek istemedim. Ben tabii ki yapabilirim de.
Kovuldun. Değil mi? Bu yüzden de laboratuvarlara erişimin yok artık. Zaten buraya da tavsiye almaya gelmedin. İşini kurtarmak için iyilik koparmaya geldin, değil mi?
Hocam inanın hastanın menfaatinden başka bir düşüncem yok. Başka hiçbir amacım yok. Eğer siz bana yardım etmezseniz ve hastaya bir şey olursa biz her ihtimali değerlendirmemiş olacağız.
Sana tek seferlik bir izin yazacağım. Ve sen gidip testlerini yapacaksın. Ama ondan sonra bir daha asla bana gelmeyeceksin.
Çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten.
Kan aldın mı hastadan?
Onu halledebilirim. Hastayla aram iyi.
İzin almadan.
İzniniz olursa tabii ki daha iyi olur.
Hayret. Ateş'in seni kovduğuna inanamıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tümörünüzü bulamadınız mı?
Diğer doktorlar iyi olduğunu mu söyledi?
Evet. Bu da hastalığım daha da kötüleşiyor demek oluyor. Bu hastalığa zamanla alıştım. Orada olduğunu biliyorum. Beklediğini biliyorum. Arada bir bir şeyleri alıp gidiyor. Yürüyüşümü aldı. Gururumu aldı. Şimdi son kalan zevklerimden birini alıyor.
Bak, yutma problemine SMA dışında bir şeyin neden olma ihtimali var. Eğer öyleyse seni gerçekten iyileştirebiliriz. Karnındaki beslenme tüpünden kurtulabilirsin.
Bu benim kanım mı? Yeşil. Ne demek bu?
Bu ben kovulmadım demek oluyor.
Evet, bir maceranın daha sonuna geldin Latif.
Tanıştığımıza çok sevindim arkadaşlar. Her şeye rağmen güzeldi.
Abi bence erken elendik ya.
Neyse. Kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz.
Bir dakika. Aydın, Çankırı, Eskişehir, Kastamonu, Kırklareli. Hastaneden çıkmayacak mısınız? Hocam sizi çağırıyor.
Niye? Bir şey mi oldu?
Ben bir şey bilmiyorum. Hep birlikte gelsinler dedi.
Hastamız uzaylı mı? Niye kanı yeşil?
Bu resmi olarak kovulmadık demek değil mi hocam?
Yeşil kanı uydurmadığını nereden bileceğiz hocam?
Çünkü aptal değil. Çıkarcı, hadsiz, bencil, içten pazarlıklı.
Hocam anladılar bence. Aptal değilim.
Sen tomografide hangi kontrast maddeyi kullandın?
İyotlu kontrast madde.
İyotlu kontrast maddenin rengi yeşil. Hastanın böbrekleri çalışmadığı için kontrast maddeyi süzemediler.
10 puan. Böbrek yetmezliğini de ekliyoruz listeye.
Hocam bu puanlar önemli mi? Kimi kovacağınıza böyle mi karar vereceksiniz?
Kimi kovacağımı soranı kovacağım.
Puan sistemine mi geçtik? Kadınlar
Bitti, bitti. Bitti. Oyun bitti. Adamın böbrekleri iflas ediyor diyorum orada. Sen hala puan peşindesin, oyun peşindesin. Bitti. Şu anda tanı koyuyor olmamız gerekiyor.
Burada tanı koyuyoruz sanıyorum ben.
Siz koyuyordunuz. Şimdi ben de katıldım aranızda. Şimdi beraber koyacağız tanıyı. Şimdiye kadar 13'ün strongyloides teşhisini doğru kabul ettik. Hastaya ivermektin verdik değil mi?
Evet verdim.
Ama hastamız iyileşmedi. Yani yanıldık. O zaman saksı zamanı. Gelsin bakalım böbrek yetmezliği, bayılma, aspirasyon. Haydi saksı zamanı, olay yeri inceleme. Katil dışarılarda bir yerlerde. Yakalamamız gerekiyor. Haydi gelsin.
Böbrek yetmezliği gram negatif bakterilere bağlı olabilir hocam. Hastamız sürekli sonda takıyor. Bakteriyel bir enfeksiyondan kaçması neredeyse mümkün değil.
Bu yüzden böbreklerine kadar ilerlemiş olabilir. Enfeksiyon zaten zayıflamış bünyesini daha da kötüleştirdi. SM hastalığı enfeksiyon yüzünden ilerlemiş durumda. Bunlar da bayılma ve boğulmayı açıklıyor bence.
İntravenöz olarak ampisilin ve gentamisin başlayın.
Hocam, takımımızın skleroderma tanısı hala geçerli. Kan testi kanında olan kontrast madde yüzünden yalancı olarak negatif çıkmış olabilir.
Deri biyopsisi yapın doğrulamak için lenf nodundan bir parça alın. Yalnız çabuk. Çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.